Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Altılı Masa'nın adayını açıklamasının ardından ünlü piyanist Fazıl Say ve usta oyuncu Melek Baykal, Cumhurbaşkanı olmasını diledikleri adayları sosyal medya hesaplarından paylaştı. Bunun üzerine hangi ünlünün hangi adayı ya da görüşü desteklediği merak konusu oldu. Birçok ünlünün destekledikleri görüşü açıkça paylaştıkları sosyal medya platformlarından yola çıkacak olursak işte oy verecekleri ittifaklar. Melek Baykal, sosyal medya hesabından Kemal Kılıçdaroğlu'nu paylaşarak evet yazdı. Böylece Millet İttifakı'nı desteklediğini onayladı. Fazıl Say, Kemal Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafını kazanacağız notuyla paylaşarak Millet İttifakı'na desteğini gösterdi. Bülent Ersoy, Cumhur İttifakı. Acun Ilıcalı, Cumhur İttifakı. Elçin Sangu, Millet İttifakı. Alişan, Cumhur İttifakı. Cem Yılmaz, Millet İttifakı. Ebru Gündeş, Cumhur İttifakı. Tarkan, Millet İttifakı. Gülşen, Millet İttifakı. Sinan Akçıl, Cumhur İttifakı. Berna Laçin, Millet İttifakı. İbrahim Tatlıses, Cumhur İttifakı. Sıla, Millet İttifakı. Murat Yıldırım, Cumhur İttifakı. Ezgi Mola, Millet İttifakı. Hande Yener, Cumhur İttifakı. Farah Zeynep Abdullah, Millet İttifakı. Hülya Avşar, Cumhur İttifakı. Cengiz Kurtoğlu, Cumhur İttifakı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.